Şimdi satın almış olduğumuz cihaz öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Bosch markasında seri dört modeli bir cihaz tercih etmişiz. dokuz kilo bin iki yüz devir. Şimdi satın almış olduğumuz cihazda öncelikle şurayı sizlere anlatayım. Ön yıkama gözümüz, ana yıkama gözümüz, yumuşatıcı gözümüz. Baskı uyguladığımızda deterjan çekmecesini çok basit bir şekilde çıkartıp yerine tekrardan oturtabiliyoruz. Eğer ki toz deterjan kullanacaksak görmüş olduğunuz ikinci göze toz deterjanımızı koyduk. Ama sıvı deterjan kullanacaksak burada görmüş olduğumuz mandalı aşağıya doğru çektik. Sıvı deterjanımızı koyduk. Burada su geldiğinde akışla beraberinde hafif hafif o deterjanı çekecek. Kapağımız mandallı değil, mıknatıslı bir mandal yapmış. Tamamı şöyle açılabiliyor. Basit bir şekilde geliyor. Kazan grubumuz kristal çelik bir kazan. Şimdi cihazınızda şu görmüş olduğunuz noktada sular birikebiliyor. Normaldir. Buraları her yıkama sonrası bir bez alıp şöyle bir kurutmakta fayda var. Küf, kötü koku oluşumunu engellemekte olur. Program seçimimize geldiğimizde kırmızı işaretimizle ana programlardan hangisini seçersek sadece başlat tuşuna bastığımızda cihazımız devreye girecek. Beyazlar, pamuklular. Ekonomik kırk altmış dediğinde herhangi bir derece ayarlayamıyoruz burada. Otomatik olarak dereceyi kesmiş gözüküyor. Renkli programımız, sentetikler, narin ipek yünlüler, mix karışık çamaşırlar. Yarım saat ile on beş dakikada yazlık kıyafetlerimizi yıkayabiliriz. Yarım saati on beş dakikaya nasıl düşürürüz? Speed Perfect tuşumuz zamanı kısaltma tuşu oluyor. Bastığımızda zamanı düşürüyor, bastığımızda zamanı uzatıyor. Burada bir şey dikkatimizi çekmiş olması lazım. on beş dakikaya düşürdüğümüzde dikkat ederseniz elektrik enerjiyi harcadı. Yani bu mantık şöyle doğrulanabilir. Uzun zaman mı daha karlı, kısa zaman mı daha karlı? Cihazımızda her zaman için uzun zaman daha karlı. Elektrik su yakmaz. Outdoor Plus şemsiye işaretimiz var. Görmüş olduğunuz gibi burada kışlık mont tarzı kıyafetlerimizi yıkayabiliriz. Cihazımızda tambur temizleme programımız var. Temizlik ve bakım işlemleri her zaman bizim önceliğimizdir. Cihazımızın orijinalliğini korumak açısından cihazın kendi orijinal bakım ürünleriyle beraberinde her altı ayda bir kazan grubuna serpiştirip makineleri boş çalıştırmakta fayda var.
Önermiş olduğum ürün hızlı kireç çözdür. Pamuklar altmış derecede kullanılabilir. Gömlek bluzlar. Yorgan yazan yerde tek kişilik elyaf yorgan yıkayabiliriz. Çift kişilik yorgan, battaniye yıkanabilir, halı pek tavsiye edilmiyor. Koyu renkli kotlar. Burada da ek bir durulama ve sıkma boşaltma seçeneğimiz var. Mantığımız şöyle ilerlesin. Biz ana programı seçtik. Programı seçtiğimizde makinemiz elektronik akıllı bir cihaz. Derecesini, devrini ve saatini bizler için otomatik olarak ayarlıyor. Fakat biz makinemizin ayarlamış olduğu ayardan memnun kalmasak sıcaklığı buradan manuel olarak elle, sıkmayı buradan manuel olarak elle değiştirebiliriz. Beyazlarda doksan derece, altmış derece, renklerde kırk derece, perdelerde otuz derece idealdir. Beyazlar için bin iki yüz devir, renkler için sekiz yüz devir, perdeler için dört yüz devir de idealdir. Kalan sürede H işareti çıkar. H işareti çıktığında biz şunu anlamalıyız. H daha sonraki zaman dilimi anlamına gelmektedir. Burada makineye saat kurarız. dört saatten başlar yirmi dört saate kadar istediğimiz zaman dilimini seçtiğimizde daha sonrası için makinemiz programlanmış olup çalışır. Makinemizde kendi içerisinde durulamaları var ama ek bir durulama istersek görmüş olduğumuz butona basmamız yeterli olacak. Ön yıkama yapmak istediğimizde bunu aktifleştirmemiz lazım. Şimdi ön yıkama butonuna bastık. Her iki göze deterjan koyduk. İlk ön yıkama gözündeki deterjanı alacak. Bir yıkama yapacak. Daha sonradan ana yıkama gözüne geçecek. Ama biz ön yıkama tuşuna basmadan yanılgıya düşüp iki göze deterjan koyarsak yine ikisini alacak ama birisini bir nebze çöpe atmış olacağız. Buna dikkat edelim. Makinemizde saatler uzun ama biraz önce bahsetmiş olduğum gibi elektrik ve sudan kesinlikle tasarrufludur. Ama biz dedik ki üç saat yirmi sekiz dakika dokuz kilo bir çamaşır var. Tamam, bunu bekleyelim. E, fakat üç saat yirmi sekiz dakika ve dokuz kilo çamaşırımız yok. Bu kadar beklemek istemiyoruz diyelim. Speed Perfect tuşuna bastık. Zamanı kısalttık. Zamanı kısalttığımızda otomatik olarak zaman kısaldığı için kilo da düşmüş oldu. Makinemizde şuna dikkat edelim. Program düğmesini kapadım. Cihazın elektriğini verdim. Ana ekranıma baktım. Kaç saat? üç saat yirmi sekiz dakika dokuz kilo. Beyazlar ve renkler için ideal.
Sentetiklere geldim. Burada dört kilo diyecek. Narin ipeklere geldim. Burada iki kilo diyecek. Şimdi biz buradaki kiloları kesinlikle ezber metotta gitmemize gerek yok. Zaten cihaz bize bunları belirtecek. E, peki elimizde terazi tartı sistemimiz yok. Biz bu kiloları nasıl algılayacağız? Bu işin en güzel metodu şudur. Bir yumruk boşluğu dokuz kilo. Kazanın yarısı dört buçuk beş kilo. Bir tişört pantolon iki kilo. En güzel metot bu şekilde devam edebilir. Makinemize programı verdik. Derecesini, devrini kontrol ettik. En son başlat tuşuna bastık. Cihazımız yıkamaya başlayacak. İlk önce bir çıt sesi geldi. Kapak kendini kilitledi. Ve kazan dönmeye başladı. Dikkat ederseniz sessiz bir cihaz. Cihaz bir iki dakika böyle yük kontrolü yapacak. Bu yük kontrolünü yaptıktan sonra devreye girecek. En aşağıda bir pompa motoru haznem var. Burada E on sekiz, E otuz altı hatalarımız. Şimdi bu hatalara geçmemesi için biz haftada bir, iki haftada bir şurada görmüş olduğunuz plastik parçayı şöyle sıkıştırdım. Diğer elimle ne yaptım? Beyaz tıpayı çıkardım. Bir tas yardımıyla buradaki suyu tahliye ettim. Tahliye ettikten sonra tekrardan pipoyu yerine oturttum. Bıraktım. En alt tarafta bir pompa motoru haznem var. Bu pompa motorunu sola doğru çevirdim. İçerisinde metal cisim, toka, kürdan gibi herhangi bir parça var mı yok mu? Onun bir temizliğini sağladım. Akabine tekrardan taktım. Hava akışımızı sağlayacağı için bu da cihazımızın ömrünü koruyacaktır. İyi günlerde kullanmanızı temenni ediyorum.